Ne güzel bir gün böyle. Bakayım yemeğim var mı? Evet var. Tamamdır. Birazcık gideyim de tarlamda çalışayım. Aha! Bu çukurda neyin nesi böyle? Oo, şu çukurun büyüklüğüne bakın. Oo, aşağıda bir şey var galiba. Ama buraya inemem. Hey, bu çukuru kim kazdı köyde biliyor musun?
Ana biliyorum la.
Ee, kim kazdı?
Ana ben kazdım la.
He? Sen mi kazdın? Niye kazdın onu?
Ana dibine hediye bıraktım la, bir tane hediye var onun dibinde.
He? Hediye mi var onun dibinde? E, aşağıya nasıl ineceğim?
Ana görevleri yaparsan sana çok güzel bir tabanca veririm. Onunla tutuna tutuna inersin la.
He? Görevleri yaparsan bana tabanca verirsin, ona tutuna tutuna iner miyim?
Ana evet la, nereden bildin la?
İyi tamam, görevler neymiş?
Ana bana otuz iki odun, otuz iki kum, otuz iki toprak, otuz iki taş getir la.
He? Ben şimdi sana otuz iki odun, otuz iki toprak, otuz iki kum ve otuz iki taş getirirsem sen bana o tabancayı mı vereceksin?
Ana evet la.
İyi o zaman bekle ilk önce. Tarlamı toplayacağım. Şöyle hemencik geçeyim. Ey bunları alın buradan ya. Tamamdır güzel. Şöyle tarlamızı ilk önce toplayalım, ondan sonra onun dediğini yapabiliriz. Şöyle hemencik bunları topladım. Şimdi sırada bunlar var. Tamamdır topladım. Şimdi sırada havuçlar var. Allah! Hey! Bir dakika ne oluyor be? Aa! Ne oluyor? Uçuyorum. Aa! Aa! Uzaylı! Hey! Hey git buradan pis uzaylı! Hey bırak beni bırak beni! Aa, uzaylılar gelmiş şu anda buraya. Hop bir dakika kaçmam lazım. Hemen kaçacağım kaçacağım. Şöyle şunları toplayıp buradan hemen gitmemiz lazım. Allah git buradan ya kötü uzaylı seni. Seni hiç sevmiyorum seni. Özellikle seni hem de Allah baksana bırakmıyor peşimi. Hey bırak bıraksana be. Bıraksana be, laftan da anlamıyor ya. Aa, bırakmıyor da harbiden, bırakmıyor git. Ah, tamamdır patateslerimi topladım. Hemen evime doğru koşacağım şimdi. Aa, harbiden bırakmayı bırak artık bırak. Yeter. Allah! Of ya öldüm. Ulan aşağıda düşmüştüm, göremedim ne olduğunu da. Bak gene mi beni çekmeye çalışıyor bir şey? Ha yok tamamdır güzel. Şimdi tarlamı topladığıma göre gideyim ekime. Aa bak gene geldi. Oh ben şimdi seni öldürmeyebilirim. Tamam öldürdüm. Şimdi gideyim şunları ekeyim artık. Hop tamamdır şöyle gidelim düşmeyelim çukura. Hop şuraya şunları ekelim. Baksana bütün tarlamı mahvetti ya. Of. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi daha gidip ben odun falan bulmaya çalışacağım. Kum odun falan toplayacağım. Şöyle şunları şuraya ekelim. Hop hop hop. Tamamdır bunları da buraya ekelim. Ve gidip kazma küreğimi alıp odun avına çıkalım. Tamamdır ektik onları da güzel. Şimdi hemen şuraya geçelim. Hop hadi bakalım. Şuradan hemen girelim şuraya. Şunları şöyle koyayım. Şu küreği kazmama alayım. E bu kazmayla kıramam. Dur hemen gizli geçidimi açalım şuradan. Hop tamamdır. İşte bunları alabiliriz. Tamam şöyle kapatalım bunu. Şimdi de buraya koyalım. Tamam şimdi. Hemen gidelim, ne tarafa gidelim? Bu sefer şu taraftan toplayalım. Burada su da var. Ağaçları nereden toplayacağız bilmiyorum ama toplarız. Şuradan hemen odun toplayalım. Hop tamamdır buradan toplayabiliriz. otuz iki tane pardon buradan taş toplayacağız. Ne odunu be? otuz iki tane taş toplayayım hemen buradan. Şöyle hop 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 tamamdır güzel. on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz ve otuz iki. Tamamdır, çok güzel. Bunları topladığımıza göre şimdi kürekle toprak toplayalım bari otuz iki tane de. Şöyle ondan sonra da ağaç toplamaya başlayacağım ve kum da toplayacağım. Kaç tane oldu? on dört, on beş, on altı. Tamamdır. Neredeyse bitiyor, az kaldı. Şöyle bakalım. Ee, yirmi altı ve bitti. Tamamdır. Şimdi odun toplayalım. Şöyle şuradan başlayalım toplamaya. Bir otuz iki tane de odun toplayacağız. Ondan sonra oraya ineceğiz. Acaba orada ne olacak? Şöyle buradan geçtik. Şimdi bu tarafları toplayalım birazcık daha. Şöyle şuraya toplayalım. O tamamdır, güzel. Şöyle tamamdır. Çok güzel. Kaç oldu? on oldu. Tamam, birazcık da buradan toplayalım. O tamamdır. Şöyle buradan da toplayalım. Hadi bakalım. Tamam, on, on beş. Ee, Allah orada neydi? Oraya bir anda su geldi gitti. Şöyle şuradan toplayalım şimdi. otuz iki tane olması için yarısını topladım. Tamamdır. yirmi. Şöyle bu ağaç da yeter bence. Bu ağaçtan on iki tane çok net çıkar. Evet evet, bayağı büyük bir ağaç. Herhalde ormanın en büyük ağacı. Fazla bile çıkacak buradan. Aynen öyle, kesinlikle. Şöyle otuz, otuz bir ve otuz iki. Tamamdır, bunu da topladığımıza göre. Şimdi otuz iki tane de kum toplayıp gidip oradan alabiliriz o silahı. Şöyle hemencik şuradan başlayalım toplamaya. Hop, tamamdır, çok güzel. Şunu da alalım. Tamam, al şunu da, bunu da al. Çok güzel. Hadi bakalım kaç tane topladık acaba şu an? Envanterimi açmadan yorumlara yazabilen ilk kişiye kalp atacağım. Bakalım, hop on sekizmiş. on sekiz yazdıysanız eğer kalp atacağım size. Hadi bakalım şuradan birazcık daha toplayalım şimdi. Hop hop, tamamdır. Kaç oldu? otuz iki. Tamam, şimdi otuz iki oldu. Çıkalım hemen yukarıya ve bunları köylüye verip hemen takas edelim bakalım. O da bize versin aleti. Şöyle hemencik gidelim köylünün yanına. Hop. Hey köylü dostum, ee, ben getirdim bunları. Şöyle sana atayım bunları. Hop hop ve hop, şimdi silahımı ver.
Ana tamam lan, bu da senin silahın.
Aha, ne güzel silahmış bu. Nasıl kullanıyoruz? Oo, bu da neyin nesi? Ee, sardım ben bunu buradan. Hop Allah, bir dakika. Aa, koptu. Aa, nasıl kullanıyoruz bunu? Aa, kendimizi çekebiliyor muyuz? Aa, çekiyor galiba. Aa, tamamdır, çok güzel. Zıpladım ve uçtum. Aa, ben bunu çözdüm. Şöyle hemencik bakalım. Hop, çok iyiymiş. Şöyle şuraya gidelim. Hop, tamamdır. Şöyle hop. Hadi bakalım, tamamdır. Bayağı iyiymiş bu. Şimdi bunda galiba tutuna tutuna aşağı ineceğiz. Şöyle o zaman bir tane şuraya bırakalım bakalım. Şöyle tamamdır. Yavaş yavaş şöyle tutuna tutuna. Hadi bakalım. Vallahi baksanıza kayakçı gibi iniyorum aşağıya. Şöyle hemencik gidelim. Baba baba tamamdır. Aha, daha inmiyor galiba.
Hey! O zaman ne yaparım? Bir daha atarım. Hop tamamdır, tutundum. Acaba o dediği sandık burada mı? Hadi bakalım aşağı inelim. Aha! Burada bir sandık var, görebiliyorum. Şöyle bir daha atalım. Hadi inelim aşağıya ve indik. Tamamdır. İşte dediği sandık burası galiba. Bakalım neymiş? Oo, bunlar da ne böyle? Hadi yukarı çıkalım ve bu eşyaları deneyelim yukarıda. Tamamdır. Şimdi yukarı çıkmam lazım. Şöyle nasıl çıkacağım? Böyle hop tamamdır. Allah! Hey! Ölüyordum az kalsın ya, tutunamadım böyle. Böyle. Tamamdır böyle. Allah! Huu! Son anda valla. Hop tamamdır güzel. Hop tamamdır güzel. Hop tamamdır güzel. Uf, tamamdır çok güzel. Allah bir daha bir daha bir daha. Uf, çok sıkıntı valla arkadaşlar. Bunun çıkması imkansıza yakın. Hop tamamdır ve çıktım. Çok güzel. Şimdi bu eşyaları deneyebilirim. Buldum köylü sandığını. Bu eşyalar çıktı. Hepsini deneyeceğim.
La dene bakalım la.
Deneyeceğim zaten. İlk önce bu zırhlarla başlayalım. Oo, bildiğiniz asker zırhları. Oha! Bu zırh beni ne kadar yukarı zıplatıyor. Neredeyse şu ağacın boyu kadar, hatta bir blok daha yukarı çıkarsam bu ağacın boyuna zıplayabilirim. Oha, kaç blokmuş burası? Şöyle bakalım bir hesaplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı blok yukarı zıplatıyor bildiğiniz. Oh, çok güzelmiş bu. Hatta tam olarak beş blok galiba deneyeceğim. Şöyle hop tamamdır. Güzel güzel güzel. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi deneyelim bakalım. Hop zıpladık. Bir blok daha koymayı deneyelim ne olacak? Hop bir daha deneyelim. Evet beş blok yukarı zıplatıyormuş arkadaşlar. Tamamdır, çok güzel. Baya hoşuma gitti bu. Ee, sıradakileri alalım bakalım. Aa, bir tane kaktüsten bir elma var. Ee, neymiş bu, yiyelim bakalım. Aa, yedik. Ee, ne oldu? Aa, hiçbir şey olmadı. Bir tane ferited elması var. Bundan yiyelim bakalım ne olacak. Allah, her yeri patlattı vallahi. Of, keşke yemeseydim bu elmayı. Her yeri patlattı. Şu işe, şu işe bakın ya. Bu da ne böyle? Neyse. Diğerlerini deneyelim bakalım. Oo, böyle on sekiz tane elmastan çıktı. Hem de böyle gökkuşağı elmasından. Oo, çok güzelmiş bunlar. Tamamdır, ben bunları alışverişte saklarım. Hey, bir tane tamam, o da buradaymış. Şöyle diğerlerini deneyelim bakalım. Bu kılıç da neymiş, şöyle renk değiştiriyor. Aa, ileri uçmamızı sağlıyor. <clears throat> Oha, bu da bayağı iyiymiş. Mesela ben buradan bir dakika şöyle bir şey yapsam. Hop, aha, böyle inebilir miyim aşağıya? Hadi bakalım, hadi bakalım şöyle. Hop tamamdır, bir daha dene. Hop bir daha tamamdır. Ve bir daha tamamdır şöyle. Hop yavaşça. Ve hadi bakalım şöyle son kez deneyelim. Ve ölmeyelim hadi. Tamamdır. Aa, indim valla. Şimdi yukarı çıkalım hemen. Hızlıca çıkabiliriz yukarıya. Hop baksana, patladı patladı çıkıyoruz valla. Hop tamamdır, çıktık. Şimdi diğerlerini deneyelim bakalım. İki tane daha eşyamız kaldı. Birisi bu silah. Oo, ne güzel silahmış bu.
Oha, bayağı iyiymiş bu silah. Çok hoşuma gitti benim. Bak koşarken böyle sağ sol yapıyor. Sıkar. Aa, mermisi bitti ya. Tüh. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Ve son olarak böyle bir kılıç kaldı. Bu kılıcı deneyelim bakalım. Ey köylü, senin üstüne deneyeceğim. Aa! Önde Nether'a yolladık galiba köylüyü. Oha, bayağı iyiymiş bu da. Çok güzel şeyler bulduk o yerde. İyi ki inmişiz vallahi aşağıya. Neyse arkadaşlar, siz de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle daha çok video gelmiş, bu video tam da bin like atmayı unutmayın. Ee, ve arkadaşlar yorumlara da ne yazın biliyor musunuz? Yorumlara e, sonsuz çukur yazan herkese kalp atacağım. Bu çukurun ismi sonsuz çukur olsun o zaman. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Lütfen like atın, like at, like at, like at.
Didn't even get to cross.